Ne güzel be. Abi ben koskoca kariyeri sana kızacağım. Sana kızdığım için çöpe atacağım ha Canan Hanım. Ne güzel dünya be. Bütün dünya senden ibaret sanıyorsun tabii. Benim bütün dünyam Canan Hanım senden ibaret. Bu kemer ne oldu ya? Allah senin kemer gibi ben. Efendim Ali.
Savcım.
Tamam söyle, ne oldu?
Akgün.
Ne olmuş Akgün'e? Ne? Tamam kapat, kapat, kapat. Geliyorum ben, geliyorum. Akgün ha Akgün. Senin Akgün, senin kemer gibi ya.
Ne istiyor Halil Sadi bizden?
Vakti gelince öğreniriz.
Şu halde olmamızın sebebi camiada, alemde babama değer veren insanlardır. Ha, eğer onlar olmasaydı çoktan çekmiştiniz benim fişimi de.
Akgün, oğlum beni düşmanın olarak görme. Hizmetinde biri say.
Bacak nasıl oldu?
Suite'e yerleşmiş savcım.
Buyurun, kime geldiniz? Çekil lan önümden. Ben sana hastanede buradan gideceksin dedim diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum? Ne yapıyorsunuz siz burada? Hayırdır, film mi çevriliyor? Ne oluyor?
Arama izniniz var mı Sayın Savcı?
Sen sus lan soytarı. Seninle konuşmuyorum bak, biz konuşuyoruz. Şu mahkemedeki şovunla ilgili ayrıca konuşacağım.
Buyurun savcım. Bizlik bir şey varsa hemen işlem uygulayabilirsiniz üzerimizde. Boynumuz kıldan incedir devletimize karşı. Buyurun.
Arayın her yeri. Her yere. Bütün döşemelere, bütün deliklere, her şeye bakın.
Biz ne konuştuk oğlum hastanede seninle?
Benlik herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksın dedim.
Sen beni anlamadın galiba. Bak oğlum, benim hastanede konuştuğum adamla burada karşımda duran bu mafya bozuntusu adam aynı adam değil. Buralardan gideceksin. Terki diyar edeceksin, uzaklaşacaksın, yok olacaksın.
Ben üzerime düşen her şeyi yaptım. Tamam. Ailenle arama mesafe koydum, sınırımı çizdim. Kızına da olan biten her şeyi anlattım. Bilmediği hiçbir şey yok. O yandan yani kafan rahat olsun. Benimki rahat. Herhangi bir soru işaretimiz yok. O tarafı hallettik. Sana borçluydum zaten. Borcun da ödendi. Hayatını kurtardık. Tamam, oldu bitti. Ödeşildi yani, anlatabiliyor muyum?
Ödeşildi ne lan?
Ödeşildi.
Ödeşildi ne oğlum? Ödeşildi ne? Bana bak, laf oyunu yapma bana. Bana laf oyunu yapma sahtekar herif. Senin buraya niye geldiğin başından beri belli. Ben şu an çözüyorum. Kurmuşsun tezgahını, parayı da bulmuşsun, ortamını yapmışsın, sen yolunu kovalıyorsun.
Babamızın namına, mirasına da mı sahip çıkmayalım?
Ulan hastanede dedim, bir şans mı versem acaba dedim şu çocuğa ya. Kendi canını hiçe sayıp benim önüme atladı. Kendi canını yok saydı, benim canımı kurtarmaya çalıştı bu çocuk diye düşündüm. Bir şans mı versem acaba dedim. Ama şimdi görüyorum ki sen o şansı burada değerlendirmek istemişsin. Yani bütün şansını burada değerlendirmekmiş senin olayın. Benim lafımı ezip buralarda krallığını mı kurmak? Niyetin bu mu?
Biz işimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Bir sürede buralardayız. Herhangi bir yere oynama, kımıldama ihtimalimiz sıfır. Yok yani. İllegalle de işimiz yok zaten.
Ulan illegalle nasıl işin yok ya? Bu etrafındaki tiplere bir baksana, kim oğlum bunlar? Bacağından vurduğun adam kapında bekliyor lan. Akgün böyle şey olur mu? Böyle bir şey olamaz. Olamaz. Kim veriyor bu akılları sana? Halil Sadi mi giriyor oğlum aklına senin?
Ben diyeceğimi dedim. Söylenmesi gereken her şeyi söyledim. Bundan sonra işletmeciyim ben. Tamam mı? O kapıda duran arkadaşlar da gönüllü duruyorlar kapıda. Koruma hesabı. Öyle düşün.
İşletmecilik yapacaksın.
Ha.
Böyle mi konuşalım artık? Tamam. Böyle mi konuşmak istiyorsun? O zaman böyle konuşalım. Sen şimdi benim bölgemde eğer tezgahını kuruyorsan benimle muhatap olacaksın. Ben de senin gırtlağına çökeceğim. En ufak bir hatanla gırtlağına çökeceğim, senin nefesini keseceğim. Hadi bakalım.
İşini yapacaksın savcı.
Savcım, bunu bulduk. Ne lan bu?
Yadigar. Babadan.
İşletmecilik yapacaksın ha, belinde tabancayla.
Belimde mi şu an? İstersen ruhsatı da var, gösterebiliriz yani.
Nerede ruhsat? Ver bakayım.
Hemen takdim edeyim.
Tek bir hata, yapacağın tek bir hata yeter bana.
Eyvallah.
Sonrası senin için çok acıklı olacak. Artık ben bir çocukla konuşmuyorum. Benim karşımda mafya bozuntusu bir adam var. Artık benim muhatabım o adam. Buraya niye geldim bilmiyorum. Ama geldiğin için çok pişman olacaksın. Umarım bunu da kullanırsın bir gün. Var mı başka bir şey?
Silahlar ruhsatlı. Gerisi temiz.
Hadi gidelim.
Başımla savcım. Selametle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.